X kadardır. Eve dönüp defterini alırsa, yani şuradan gelecek x, x geri döndü. Toplam 2x yaptı. 2x de burada arkadaşlar toplamda 4x kadar yol gitmesi gerekiyor. Bu iki durum arasında arkadaşlar dikkat ediniz. 2x'te 4x var. Yani biz 4x'ten 2x'i çıkarırsak İrem'in alacağı fark yolun 2x olduğunu biliyoruz. Zamanların farkına bakıyoruz. 4 dakika önce, 4 dakika sonra. Toplam zamanımız 8 dakika. Bakınız. Bu fark için 8 dakika mı yürüdük? Yolun tamamına dikkat edin lütfen arkadaşlar. 3x olduğunu biliyorum. 2x 4, 8'e eşitse x'imiz buradan 4 çıkar sevgili arkadaşlar. 3x, x yerine ben 4 yazarsam sevgili arkadaşlar 3 ile de çarpsam 12 gelmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir yarışta birinci gelen koşucunun yarışı bitirmesine 80 metre kala ikinci koşucuyla arasındaki mesafe 30 metredir. Birinci koşucu yarışı bitirdiğinde ikinci koşucunun yarışı bitirmesine 40 metre kaldığına göre yarış pisti kaç metredir demiş bize. Şimdi arkadaşlar diyagramlarımızı çizdik. Bakınız birinci ifadenin 80 metre yolu kaldı. İkincinin toplamda 110 olması lazım. 30 fark vardı burada. Şimdi birinci yarışı bitirdi. Yani birinci ne yaptı? 80 metrelik yolu gitti sevgili arkadaşlar. O zaman bakın ikinci olan 40 metre yolu kaldı ya. Toplamda 110'du. 110 sa o zaman bu ne kadar yol almış demektir? 70 metrelik yol almış demektir. 80 metrelik durumda 10 metre fark atıyorsa x metrede 40 metrelik fark atması gerekiyor. Arkadaşlar 4 katı olduğunu gördük. 80'in 4 katı ne yapar arkadaşlar? 320 yapacak sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Diyor ki bir hareketli iki nokta arasında sabit hızla olmak zorunda değil bu. Zamanların hızlarla ifadesi verilmiş ve ortalamadan bahsediyor. Arkadaşlar V ortalama alınan toplam yolun toplam zamana oranıyla bulunuyor, unutmuyoruz. Eğer araçlarımız, bir aracımız A'dan V1 ile gidip B'den V2 ile geri dönüyorsa, yani aynı yolu gidip geri geliyorsa bu ifadenin yerine 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 ile V ortalamayı bulabiliriz sevgili arkadaşlar.
Evet, örneğimiz şu şekilde arkadaşlar. Ankara'dan Kars'a otomobille gelecek olan İsmail saatte 90 km hızla 3 saat, saatte 100 km hızla 4 saat, saatte 70 km hızla 5 saat giderek Kars'a ulaşmıştır diyor bize. Buna göre otomobilin yol boyunca ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir diyor bize. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zamandı. Yol neydi? V eşittir X eşittir VT, yani yol eşittir hız çarpı zaman sevgili arkadaşlar. Ortalama hızımızı bulacağız. Bakınız. 90 kilometre ile 3 saat gitti. Alacağı yol 90 çarpı 3'tür. 100 kilometre ile 4 saat gitti arkadaşlar. 100 çarpı 4 de bize burada aldığı yolu verecek. 70 kilometre hızla 5 saat gidiyor. 70 çarpı 5 buradaki hızdan dolayı yolumuzu verecek. Toplam zaman 3 saat burada arkadaşlar. 4 saat burada, 5 saat de burada. Toplam 12 saatimiz var. Dikkat ediniz. Toplam yol bölü toplam zaman arkadaşlar. İşlemi yaparsak sonucumuz 85 kilometre bölü saat ortalama hızımız gelecek sevgili arkadaşlar. Bir hareketli 72 kilometre hızla gittiği yolu V ile geri dönmüştür. Hareketlinin tüm yol boyunca ortalama hızı 80 kilometre olduğuna göre V ortalamamız kaçtır diye sormuş bize sevgili arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum şu kısmını. Aynı yolu gidip aynı yolu geri dönecek sevgili arkadaşlar. Dedik ki 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 idi bizim yolumuz sevgili arkadaşlar. Unutmuyoruz burayı. O yüzden ortalama hızımız 80. Birinci hızımız 72, ikinci hızımız V'ydi sevgili arkadaşlar. 2 çarpı 72 çarpı V bölü 72 artı V sevgili arkadaşlar. İşlem yapacağız burada. Sevgili arkadaşlar <clears throat> yapacağımız olay şu. Burada dikkat edin lütfen. İşlemlerimizi hareket ettirdiğimiz zaman 80 ile şuradaki ifadeyi çarpıyoruz arkadaşlar. Buyla da şuna çarpmamız gerekiyor. 80 ile 72 ifadesini çarptığımız zaman sevgili arkadaşlar yapacağımız işlem şu. 80 ile sadeleştirdik. Burası 10. 72 ile çarptığımız zaman 720. 10 ile V'yi çarptım. Buradan 10V gelecek. 9 ile 2'yi çarptım 18. V de buradan geldi arkadaşlar. 10V'yi karşıya attım. Toplamda 8V gelecek. 720 ile 8'e bölerseniz arkadaşlar 90 km hızla gitmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar.
Bir araç V1 hızıyla A saatte, V2 hızıyla B saatte yol alsın. V1 V2'den küçük olması koşuluyla eğer zamanlar eşitse V ortalama hızların toplamının yarısına eşit olacak. Yani biz şunu şöyle değerlendireceğiz. Bakın şimdi. Burası bizim A noktamız. Burası bizim B noktamız. Hızımız ne bizim? V1. Hızımız ne arkadaşlar? V2. Tam ortasından bahsediyorum. Yani şurası V1 artı V2 bölü 2'dir sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi. Ne zaman V1 bölü V2 eşit? Toplamın yarısına. Zamanlar eşit olduğu zaman. Arkadaşlar A'mız B'den büyük demiş bize. V1 ortalama hızdan küçük olacak. V1 artı V2 de bundan büyük olacak. Bakın kısacası biz şunu söylemeye çalışacağız burada. Hangi zaman fazlaysa ortalama hız diğer zaman dilimindeki hıza yakın olacak. A zamanı mı büyük? O zaman ortalama hız bu arada olması lazım. B zamanı mı büyük? O zaman ortalama hızın burada olması gerekiyor diyeceğiz. Burada söylemeye çalıştığım olay o sevgili arkadaşlar. Bir araç 53 km hızla ve 67 km hızla A ve B saatte hareket ettiği söyleniyor. A'nın B'den küçük olduğu söylenmiş. Ortalama hız hangisi olabilir? Bakınız. Hızlardan bir tanesi 53 arkadaşlar. Bir tanesi de nedir arkadaşlar? 67 idi. Dedik ki eğer A ile B eşit olursa 53 ile 67'nin toplamının yarısı, yani şurası 60 ortalama olacaktı. Dedik ki zaman olarak hangisi büyükse ortalama hız o araya düşecek dedik hatırlıyorsanız. B zamanı daha büyük, yani 67'ye daha yakın olacağı için hızımız 60 ile 67 arasında olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, nehir problemlerindeyiz arkadaşlar. Bağlı hareket dediğimiz olay. Diyor ki nehirde hareket eden bir hareketli için sevgili arkadaşlar akıntıyla aynı yönde hareket edeceğiz veya akıntıya ters yönde hareket edeceğiz. Eğer akıntının yönünde hareket ediyorsak akıntının hızıyla bizim hızımız toplanacak. Akıntıya ters yönde hareket ediyorsak akıntıyla bizim hızlarımızın farkının alınması gerekiyor. Yol eşittir hızlar toplamı çarpı zaman diyeceğiz. Aynı yöne hareket ediyorsak yol eşittir hareketlinin hızından akıntının hızını çıkaracağız çarpı zaman. Ters yönde hareket ediyorsak diyeceğiz.
Bir kayık 60 kilometrelik bir mesafeyi akıntı etkisiyle 3 saatte gidip 4 saatte geri dönüyor. Bakın şimdi. 60 kilometrelik bir yol gideceğiz. 60 kilometremiz hızların toplamı çarpı 3. Bak akıntı yönünde gidiyorsa hızları toplamından bahsediyoruz. Akıntıya ters gidiyorsam hızlar farkından bahsedeceğiz. Unutmuyoruz bu kısmını. 60'ı bu sefer hızları farkı çarpı 4 diyoruz. 60 ile 3'ü sadeleştirdim 20. 60 ile 4'ü sadeleştirdim arkadaşlar 15. Dikkat edin lütfen. Araç bu hızlarımızdan dolayı işlem yapıyoruz. V kayık eşittir 7A eşitse 60 eşittir 8 VA çarpı 3 olacak. Arkadaşlar buradan VA ifadesi kaç geliyor? 2,5 kilometre gelmesi gerekiyor. Bakın yaptığımız olayı tekrarlıyorum. Diyor ki bize 60'la gitmiştik. 3 saat hareket ettim. Hızları toplamı akıntıyla bizim hareketimizin hızlar toplamından bahsediyoruz. Buradaki ifadeye dikkat edin. <clears throat> 60'ı 3'e böldüm 20, 60'ı 4'e bölüyorum 15. Oradaki ifadeyi kullandığımızı lütfen ama lütfen unutmayınız. Şimdi hızlarımızdan bir tanesi 20 geliyordu. V ile A'nın toplamı 20. V ile de A'nın farkı kaçtı arkadaşlar? 15 değil mi? Ben bunu eksiyle çarpar. Taraf tarafa toplarsam 2A'nın arkadaşlar 5'e eşit olması lazım. A'mız da bize kaç oldu arkadaşlar? 2,5 geldiğini söyleyebileceğiz arkadaşlar. Diyor ki durgun sudaki hızı 35 km bölü saat olan bir motorla akıntı hızı 5 km bölü saat olan bir nehirde akıntıya ters yönde hareket eden bir adam saat 10'da şapkasını suya düşürüyor ve saat 14'te fark ediyor. Yani 4 saat sonra fark ettiğini biliyoruz. Buna göre adam saat kaçta şapkasına yetişir diyor bize. Bakınız. Saat 10'da şapkasını düşürdü. Saat 14'te fark etti değil mi? Geçen zaman zarfı ne kadar arkadaşlar? 4 saat. 4 saat zaman zarfı içerisinde bu hareketli ne kadar yol alabilir? Bakın şimdi olay şu. Diyoruz ki motorumuz burada hareket ettik arkadaşlar. 140 kilometrelik bir yol gideceğini biliyoruz. Neden? 35 kilometre hızımız var. Akıntı hızı 5'ti. Topladım 40. Değil mi? Bizim bunun ifadeye dikkat edin arkadaşlar. 40 eksi 5 aynı yönlü gidiyorsa hızları farkıydı. T eşit buradan kaçta? T eşittir 4 geliyor sevgili arkadaşlar. Adam şapkasını düşürdüğünü fark ettiği andan itibaren 4 saat sonra yani saat 18'de şapkasına ulaşabileceğini söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar.
<clears throat> Diyor ki kilometre ile zaman dönüşünü arkadaşlar unutmuyoruz. 1 kilometrenin 1000 metre olduğunu, 1 saatin 60 dakika, onun da 3600 saniye olduğunu unutmayacağız. Tren sorularında birimlere dikkat edeceğiz çünkü kilometre bölü saat veriyor bize. Metre bölü saniye cinsinden ya da dakika cinsinden zamanları istiyorlar. 72 kilometremiz diyor ki bize <clears throat> kaç metre bölü saniyeye eşittir demiş bize sevgili arkadaşlar. Şimdi yapacağımız olay şu sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi burada dikkat edin lütfen. Diyoruz ki 72 kilometrelik hızımızı metre bölü saniye çevireceğiz. Kilometreyi metreye çevirmek için 1000 ile çarpıyorum. Saati saniyeye çevirmek için 3600'e bölmem gerekiyor. Buradaki işlemler yapacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne çıkıyor arkadaşlar? 20 metre bölü saniye çıktığını bileceğiz. Şimdi bakınız tren sorularından neye dikkat edeceğiz? Bir trenin tünelden veya köprüden geçişlerinden bize bahseder. Şimdi bakın trenin ucu şurada arkadaşlar. Bakınız trenin ucu buradan ta şuraya kadar gelmesi lazım. Bu trenimizin almış olduğu toplam yolu verecek. Tünelin boyuyla trenin boyunun toplamından bahsedeceğiz. X artı Y tünelle trenin boyu çarpı eşittir V tren çarpı T dememiz lazım. Arkadaşlar tren duran bir nesnenin önünden geçiyorsa, yani bir direk olur, bir insan olur veya bir tane herhangi bir sabit nesnenin önünden geçiyorsa, arkadaşlar trenin yer değiştirmesine yani aldığı yola bakıyoruz. Trenin ucu nereden nereye hareket ediyor? Şuradan şuraya. Yani trenimiz bu kadarlık bir yol alacak sevgili arkadaşlar. Alacağımız yol X. Trenin hızı çarpı ne arkadaşlar? Zaman diyoruz. Evet, 18. sorumuz sevgili arkadaşlar. Uzunlukları sırasıyla 1 kilometre ve 900 metre olan iki tünelden birincinin bitiş noktasıyla ikincinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık 14 kilometredir. Diyor ki uzunluğu 100 metre, saatteki hızı 80 kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden çıkar diyor bize. Şimdi arkadaşlar birinci tünelimizin 1 kilometre olduğunu, ikinci tünelimizin 900 olduğunu vermiş. Aralarında 14 kilometrelik bir fark olduğunu söylüyor bize zaman. Trenimizin hareketi bak buradan başlayacak. Toplamda trenimiz buraya kadar hareket edecek sevgili arkadaşlar. 1 kilometre burada, 14 kilometre burada. Toplamda 100, burası 1000 yapar, 1 kilometre yapar. 15-16 kilometre yol gittiğimizi kabul edeceğiz. 16 kilometre yol alacağız. Bakın şimdi.
16 kilometre eşittir 80 çarpı T diyoruz. Bakın dikkat ediniz. Bu kilometre, bu kilometre bölü saat. T'yi buradan biz saat olarak bulacağız. T eşittir 16 bölü 80, daha doğrusu 1 bölü 5 saat olduğunu söyler. Sevgili arkadaşlar, saati dakikaya çevirmemi istiyor. Tamamen kaç dakikada çıkar diyor bize. 1 bölü 5'i neyle çarpıyorum ben? 60 ile çarpıyorum sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 60'ı 5'e bölsem 12 dakika etmesi gerekiyor. Bir tren sabit hızla giderek elektrik direğini 12 saniyede, 320 metre uzunluğundaki bir tüneli ise 20 saniyede geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir diye sormuş bize. Arkadaşlar trenin boyuna x dersem, x eşittir v çarpı 12. V dediğimiz trenin hızı, 12 de direğin önünde geçiş zamanıydı. 320 metrelik bir tüneli geçecekti. Trenin boyu artı tünelin boyu eşittir trenin hızı çarpı zaman. Arkadaşlar burada biz getirip işlem yapacağız. X yerine 12V yazacağız. Şuradaki X yerine. 12V artı 320 20V eşit. 8V'miz 320'ye, V'miz de 40'a eşit diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar bize <clears throat> trenin boyu kaç metredir diye sormuş. Hızımız 40 metre bölü saniyeydi arkadaşlar. Direğin önünde kaç saniyede geçiyorduk biz? 12 saniyede. 40 ile 12 çarparsa arkadaşlar x uzunluğu kaç biz buradan? 480 bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, burada biraz ara verelim. Biraz dinlendikten sonra tekrar bir arada buluşmak üzere arkadaşlar.